Bakanlar Kurulu'nun yaptığı toplantının ardından elli sekiz ilin kırmızı renk olduğu ve çok yüksek riskli iller arasına girdiği açıklanmıştı. Yüksek riskli iller arasında yer alan Düzce'de son açıklanan vaka artışıyla birlikte çok yüksek iller arasında yer aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının ardından kırmızı renkli iller arasında yer alan Düzce'de Vali Cevdet Atay son durumu değerlendirdi. Vali Atay yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz illerin renklerini belirleyen illerde yaşayan vatandaşlar. Dolayısıyla kurallara ne kadar fazla uyulursa, ne kadar dikkat edilirse bizim de bu anlamda işimiz o kadar kolay olur. Tekrardan Düzce'deki tüm vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Kurallara uyalım. Mutlaka e, maske, temizlik şartlarına, mesafe şartına dikkat ederek e, kurallarımıza uymaya devam edelim. E, maalesef işte geldiğimiz nokta e, hafta sonları bizim de cumartesi günü artık e, iş yerleri ve e, tüm e, kapalı olacak. Vatandaşlarımız cumartesi günleri evlerinde kalacaklar. Yapacak bir şey yok. Bir tek yapacak bir şey vatandaşlarımızın bu kurallara e, ellerinden geldiği kadar uymaları. Bizim de görevimiz bunları hatırlatmak. Tüm arkadaşlarımız, tüm kamu kurumundaki arkadaşlarımız sürekli sahadalar. Bizler de sahadayız. Sürekli uyarıyoruz. Lütfen vatandaşlarımız kurallara uysunlar. Genel olarak e, alınan tüm kurallar bizim ilimiz için de geçerli. E, biz de o kurallara uyacağız arkadaşlar. Orada şöyle, orada gene tedbirler ölçüsünde e, seyirci almadan e, H E S kodu da sorgulanarak e, belirli kurallarda e, halı sahalar açık olacak.